Bu sezonda sobamızı yakmış bulunmaktayız. E, aşırı bir soğuk hava dalgası var. E, tedbirlerimizi almış bulunmaktayız şu anda. E, geçen yıl e, fazla zirai don olmamıştı. İki gün falan olmuştu. Bu yıl fazla oldu. Hava soğuk gidiyor. İklimden dolayı. Şu anda sobalarımızı yaktık. Derecelerimiz istediğimiz seviyeye geldi. E, sabaha kadar nöbetimizi tutacağız zirai don. Ve dört beş gün daha gözüküyor. Bu sene de aşırı bir soğuk hava dalgası var. Bitkileri de korumak için mecbur sobalarımızı yakıyoruz. E, Eylül'de dikiyoruz. Haziran sonuna kadar üretim yapıyoruz devamlı. Haziran'dan sonra e, yüksek rakımlarda üretim yapılıyor. E, Erdemli, Antalya, Erdemli e, fazlaca karşılıyor yani.
Derecelere bakalım.
Evet, derecelerimizi kontrol ediyoruz. Şu anda beş derece. İstediğimiz seviyede. E, sabaha kadar nöbete devam edeceğiz inşallah. Gündüz domateslerimize antifriz uygulaması yaptık. E, zirai dona karşı koruma altına alıyor. Herhangi bir sağlık açısından zarar yoktur. Eksi derecelere düşse dahi domatesi don vurmuyor.
Koyun.
Aa, benim öyle tarihi bir fotoğraf.
Ne, ne kadar
Çok mu ışık ya?
Yo iyi. Yani boyun
Gerekiyor.
keseyim biraz istersen şeyi.
Tamam, daha iyi. Ben dur.
Sen bana ver onu.
Heh, Yusuf'a.
Başladım.
Heh.
Hava öyle bir soğuk etkili ki şu anda nefesimizden bile duman çıkıyor. Aşırı bir soğuk hava dalgası var. Zaten sıfır dereceye düşmüştü. Şu anda sobalarımızı yakınca üç nokta altı yani üç derece dört derece civarında. Sabaha kadar böyle üç dört derece civarında tutmamız lazım ki yani domateslerimizi zirai don vurmaması lazım.
Şu anda bir sıkıntı gözükmüyor. Sobamızı da yaktık. Bir hafta önce ekmiştik e, salatalıklarımızı. Şu anda don olduğu için zirai don. Sobalarımızı yaktık. Salatalıklarımıza bakıyoruz. Bir hafta önce salatalıklarımızı ekmiştik. Şu anda da zirai don olduğu için sobalarımızı yaktık. Nöbetimizi tutu- tutuyoruz. Salatalıklarımız etkilenmesin, soğuktan üşümesin diye.
Sen yaktın mı?
Yaktım yaktım, hepsini yaktım.
Vallahi bu sabah bayağı kuvvetli don var. Tedbirli olmamız lazım.